Selim abi Fenerbahçe'nin her maçı alması lazım. Sebebi ne biliyorsun? Çünkü Galatasaray önde. Ya Galatasaray'ın hala bir şansı var. Doğru mu Serhat? Bir mağlubiyet şansı var. Galatasaray. Onun için
Var tabii, bir de avantajı yani içeride en azından Fenerbahçe ile oynayacak yani.
oynayacak. Yani o
Ha, Fenerbahçe daha önce yenmedi mi? Yendi. Yine yenebilir.
yere yere. Ama
Artık Fenerbahçe'nin şu dakika itibariyle puan kaybına tahammülü yok.
bak şimdi 50, 52, 49 arada 3 puan var.
Yani Galatasaray şu anda baktığında Beşiktaş maçına kadar ben zaten onu 2 hafta önce de söyledim.
Bir şey söyleyeceğim.
Puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir de kadro çok genişledi.
Abi Beşiktaş maçı çok zorlama.
Tamam ama bak Fenerbahçe'nin baktığında Trabzon deplasmanı, yani iki takımdan biri puan kaybedecek.
Trabzon'a gidiyor. En zor.
İkisine birden 3 puan verilmeyecek.
En zor deplasman. En zor.
Trabzon kaybederse yarıştan kopacak. Fenerbahçe kaybederse büyük yara alacak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Buradan daha iyi bakıyoruz. Eyüpspor doğru mu?
Evet.
Eyüpspor oynuyor. Galatasaray evinde. Tamam. Sonra Konyaspor'a gidiyor deplasmana.
Doğru.
Konya.
İçeride Alanya ile oynuyor.
Alanya ile oynuyor.
Beşiktaş deplasmanına gidiyor.
Beşiktaş. Bak Beşiktaş'a geliyor. Tamam. Şimdi buraya kadar eğer Fenerbahçe dediğin gibi şu Trabzon'dan çıkıp da öbür maçları da alırsa Antalya, Kasımpaşa ki Kasımpaşa Emre Hoca ile çok istenileni vermiyor şu anda.
Vermedi. Bence bir görev değişikliği de olabilir.
Allah var. He? Olabilir. Orada her şey olabilir.
Antalya deplasmanı da rahat geçer Fener.
Bence de yani.
Fenerbahçe'nin de puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Yani Fenerbahçe'nin şurada çok puan kaybedeceği maç yok. Bu Trabzon maçı var burada.
Trabzon mesela Fener sonra Gaziantep'e gidiyor.
Evet. Ama bak Fener burada 5'te 5 yapıp Beşiktaş'ta eğer Galatasaray yenerse denge değişir burada.
Tamam değişir.
5 haftada diyor bak. Ondan sonrasını bilemem.
Ama birinci burada kural Fenerbahçe'nin Trabzon'u yenmesiyle geçiyor.
Herhalde şu önümüze bak.
Şimdi sen Trabzon'la berabere kalırsan 5 puan psikolojik olarak da Galatasaray rahatlayacak.
Tabii. Öyle bir şey olursa o zaman Galatasaray rahatlar.
Tabii.
Ya bak çünkü zaman daraldı. Yani artık beraberlik bile Fener'i geri düşürür. Beraberlik bile boş ver mağlubiyet. Ya bir puan bile Selim abi avarajını kaybetti.
Ama hep Fener'in puan kaybedeceğini konuşuyorsunuz.
Hayır Galatasaray söyledik abi Beşiktaş'a geliyor.
Hayır.
Galatasaray da puan kaybedecek.
Ben Galatasaray kaybeder de yani şu anda en muhtemel kaybetmesi gereken, yani kaybedebilecek takım Trabzon deplasmanı.
Hayır hayır. Beşiktaş'a geliyor.
Trabzon yarışın içinde olduğu için Fenerbahçe. Şimdi Galatasaray Eyüp mi de mi puan kaybeder? Fenerbahçe Trabzon'da mı?
Ha o Eyüp'ü de bilemezsin. Eyüp'ü de bile. Yani bu takımlar da bilemez. Bir sürpriz de olabilir. Şimdi bu takımlar da küme düşmeye oynuyor. Çok zor durumlar.
Tamam, Galatasaray'ın arka bahçesiydi bir dönem.
Yani bak şimdi Karagümrük takımı sıkıntılı. Kayseri sıkıntılı. Yani Gaziantep bir tek orada rahat. Onlar da saldırıyor abi. Lig çok değişti şimdi. Ya son 10 hafta, 13, 11 hafta, 12 hafta kıyamet kopar.
Büyükler bundan sonra içeride Anadolu takımlarına puan vermezler.
Yıllarca bak sen sebebi hakemler abi.
Unutma. Talimat verildi. Adnancığım tamam işte onu diyorum yani.
Tamam sebebi hakemler. Tamam.
Sen Eyüp Meyip, Alanya, Başakşehir, Karagümrük, Kasımpaşa bunları geçeceksin abi.
Bak. Bak
Bunlara nefes aldırmazlar.
bunları kim biliyorsa, kim planlıyorsa, bu talimatları kim veriyorsa yani Allah'ından bulsun ya.
Hakemler nefes aldırmaz ha. Rakip demiyorum.
Yani burada bir sürü insan hakkını yiyorsun, alın terini yiyorsun ya.
Yalan mı şimdi? Burada bir sürü camia var. Şimdi Konya'nın hakkını yemiyor musun? Antep'in yemiyor musun? Rize'nin yemiyor musun? Ya olacak şey, Göztepe'nin yemiyor musun?
Ya tamam da bir şey söyleyeceğim size ya. Tamam doğru söylüyorsun da.
Abi hakemlerimiz kötü Selim abi.
Abi kötü de ya takımlara baktığın zaman da takımlar da biraz farklı onlardan.
Evet. Haklı.
Çok farklı.